Altıncı soru bir sıralama sorusu. Önce bu ifadeleri bir bölüleri görmeden sıralayalım. beşinci dereceden kök dört, bu da küp kök iki. Bunların hepsinin derecesi altmışta eşittir. üç, dört, beşin ekoku altmış olduğu için on beş ile çarparsam altmış, üç üssü on beş olur. on iki ile çarparsam altmış, dört üssü on iki, o da iki üssü yirmi dört olur. Bunu da yirmi ile çarparsam iki üssü yirmi olur. Bakın bir kere iki üssü yirmi dört, iki üssü yirmiden büyüktür. Şimdi buna A üssü diyelim. Buna B üssü, A, B, C değil çünkü bunlar. Bir kere B üssü C üssüden büyüktür. Peki üç üssü on beş ile kıyaslayalım bunları şimdi. Onu şöyle kıyaslayalım arkadaşlar. üç üssü on beş ile iki üssü yirmi dördü kıyaslamak için her ikisinin üssünü üçe bölersem üç üssü beş olur, iki üssü sekiz. iki yüz kırk üç, bu da iki yüz elli altı yapar. Demek ki iki üssü yirmi dört B üssü daha büyük A üssünden. Şimdi de üç üssü on beş ile iki üssü yirmiyi kıyaslayalım. Üsleri beşe böl. üç üssü üç, iki üssü dört, yirmi yedi on altıdan büyüktür. Dolayısıyla A üssü de C üssüden büyük. Tamam, şimdi bulduk. Dolayısıyla sıralamayı şöyle yapacağız arkadaşlar. B üssü büyüktür, A üssü büyüktür, C üssü olur. Fakat tam terslerini alacağımız için çarpmaya göre e, A B C tam tersi olur o zaman. B küçüktür, A küçüktür, C olur. Doğru seçenek Denizli şıkkı olarak bulunur.